20-58 Boş sözle boş kalple cennete girilmez. Elp kalpten iman. Boş sözle boş kalple cennete girilmez. Boş sözle boş kalple cennete girilmez. Kalp boş ise ağızdan çıkan söz de boştur. Kalp Hazreti Allah'ın sevgisiyle dolu ise o ağızdan çıkan sözler hoştur. Kalp Hazreti Allah'ın sevgisiyle nurlu ise o ağzın sözüyle cennete girilir. Kalp nursuz ise ağız ne kadar yalvarsa sözler boştur, cennete giremez. Resulullah, S.A.V., Efendimiz buyuruyorlar ki, bana en sevgili olanınız, kıyamet günü de mevkice en yakın bulunacak olanınız ahlakça en güzel olanlarınızdır. Bana en menfur olanınız, kıyamet günü de mevkice benden en uzak bulunacak olanınız gevezeler, boşboğazlar, yüksekten atanlardır. Ashabtan bazıları, ey Allah'ın Resulü! Yüksekten atanlar kimlerdir? Onlar mütekebbir, büyüklük taslayan kimselerdir cevabını verdi. Tirmizi, diğer bir hadisi şerifinde ise, kim Allah'a ve ahirete inanıyorsa, ya hayır söylesin ya da sükut etsin. Buhari, İman olmayınca adı Ahmet Mehmet olmuş fark etmez, insanları kandırabilir fakat Hazreti Allah'ı asla. Çünkü o her şeyin özünü bilendir, mühim olan imandır. Zavallı insan bir hayalethane olan dünya için boş sözlerle edebiyatını kaybediyor. Hazreti Allah, C.C., cümlemizin kalbini nuru ile doldursun, söylediğimiz sözlerle cenneti kazanmamızı nasip etsin inşallah. Hatemi Veli Ömer Öngüt Efendi Hazreti. Top.